Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden yirmi altı Eylül Pazartesi. Bugün sizlerle birlikte piyasada kötü bir gidişat varken yükseliş gerçekleştiren IOTA'yı inceleyeceğiz. IOTA'nın ne olduğundan, yerel token'ından ve fiyat analizinden bahsedeceğiz. Fakat videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. CoinGecko verilerine göre kripto para piyasasının toplam değeri yirmi dört saatte yüzde bir virgül yedilik bir düşüşle dokuz yüz altmış bir milyar dolara kadar geriledi. Piyasada yaşanan bu genel düşüşle birlikte Bitcoin'de on dokuz bin seviyesinin altına inerek on sekiz bin dolar seviyelerinden fiyatlandı. Fakat ufak bir toparlanmayla şu an on dokuz bin iki yüz dolar seviyesinde fiyat hareketliliğine devam ediyor. Ethereum'da yirmi dört saatte yüzde üç virgül beşlik bir düşüş yaşamıştı ve bin iki yüz seksen dolar seviyesine kadar gerilemişti. Lider altcoin'de ufak bir toparlanmayla bin üç yüz on altı dolar seviyesine kadar yükseldi. Bitcoin ve lider altcoin Ethereum öncülüğünde piyasada yaşanan düşüşten etkilenmeyen bir kripto varlık vardı. Şu anda da son yirmi dört saatte yüzde yedi virgül on yedi yükseliş kaydederek yirmi dört saatlik verilere göre en çok yükselen kripto para birimi olarak karşımıza çıkıyor. Peki hangi coin'den bahsediyorum? Tabii ki IOTA. Bugün sizlerle IOTA'nın ne olduğundan ve IOTA'nın yerel token'ı MIOTA'dan bahsedeceğiz. Öncelikle IOTA nedir ona bir bakalım. IOTA, insanlar ve makineler arasında kesintisiz değer ve veri aktarımı sağlamak için oluşturulmuş açık kaynaklı ve ölçeklenebilir dağıtıl-, dağıtılmış bir defterdir. Nesnelerin interneti konseptiyle tasarlanan bu proje iki bin on dört yılının Eylül ayında başladı ve iki bin on altı yılında resmi bir şekilde kullanıma sunuldu. IOTA diğer kripto para projelerinden farklı olarak blok zincir teknolojisini kullanmıyor. Bu projede Tangle adı verilen teknolojik bir altyapı kullanılıyor. Tangle'ı yönlendirilmiş döngüsel olmayan grafik olarak açıklayabiliriz. IOTA kullandığı altyapı sayesinde transfer işlemlerinden işlem ücreti de almamakta. Çünkü IOTA'nın altyapısında işlemleri transfer yapan kişiler onayladığı için minerlar yer almıyor ve bu da herhangi bir işlem ücretinin yansıtılmamasını sağlıyor. Peki IOTA'nın madenciliği yapılıyor mu diye soracak olursanız hayır, IOTA madenciliği yapılan bir kripto para türü değil. IOTA'da X R P'ye benzer şekilde tokenlar önceden ve şirket tarafından çıkarılıyor. Projenin aynı zamanda IOTA Vakfı isimli bir de vakfı bulunmakta. IOTA projesinden bahsettik. Şimdi de dilerseniz projenin yerel kripto para birimi olan MIOTA'nın verilerine bir göz atalım. Blok zincir teknolojisi yerine Tangle teknolojisinin altyapısını kullanan IOTA'nın yerel token'ı miota olarak geçmekte. Toplam arzı iki milyar yedi yüz yetmiş dokuz milyon beş yüz otuz bin iki yüz seksen üç olan token'ın tamamı şu anda piyasada dolaşımda bulunuyor. MIOTA'nın bugüne kadar gördüğü en yüksek seviye on dokuz Aralık iki bin on yedide beş virgül altmış dokuz dolar olarak kayıtlara geçerken en düşük seviyesi ise on üç Mart iki bin yirmide sıfır virgül sıfır yetmiş dokuz dolar olmuştu. Peki MIOTA'nın destek ve direnç seviyeleri hangileri?
Son yirmi dört saatlik verilere göre yüzde yedinin üzerinde fiyat artışı yaşayan MIOTA yirmi dokuz sent seviyesinden fiyatlanmaya devam ediyor. MIOTA'nın yükselişi devam ederse karşılaşacağı ilk direnç noktası otuz bir sent seviyesinde bulunurken daha iyi bir ivme kazanması durumunda sırasıyla otuz üç sent ve otuz altı sent direnç seviyelerini zorlayabilir. Olası bir düşüşte ise MIOTA'nın karşılaşacağı ilk destek noktası yirmi sekiz sent seviyesinde bulunurken daha sert bir düşüşte yirmi altı sent ve yirmi üç sent seviyelerini görebilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasası düşerken yükselen IOTA projesinin ve onun yerel token'ı MIOTA'yı inceledik. MIOTA'nın fiyat analizine göz gezdirdik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.